Evet gençler, test 11'deyiz. Haydi bakalım test 11'i gelin biraz açalım. İki cümleyi birleştirerek ortak yargıya ulaşma, muhakeme, sentez. ÖSYM'nin önemli sorularının çıktığı bir alan. Bu cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir? Bakın. Yeni Zelanda'da yüksek volkanik etkinliğe sahip bir bölgede, Yeni Zelanda'da volkanik etkinliğe sahip bir bölgedeki bitkiler üzerinde yapılan incelemeler sonucunda aşırı sıcak topraklarda yaşayabilen bitkiler rastlandı. Yani Yeni Zelanda'da bir bölge varmış. Burada volkanik etkinlik yüksekmiş ve burada aşırı sıcak topraklarda yaşayabilen bitkiye rastlanmış. Jeotermal alanlardaki topraklarda genellikle, yani o jeotermal alanlardaki topraklarda genellikle pH değerleri aşırı, metal oranları da bazen toksik olabileceği kadar sıra dışı ölçüde yüksek olabiliyor. Bunun da bitki gelişimini etkilediği düşünülüyor. Evet, şimdi bunları birleştirelim. A. Jeotermal alanlardaki topraklarda genellikle pH değerleri aşırı. Evet, pH aşırı. Metal oranları da bazen toksik de olabilecek kadar ölçüde yüksek olduğundan evet. Yeni Zelanda'da volkanik etkinliğe sahip bir bölgede sıcak topraklarda yetişebilen bitkilere rastlandı. Şurayla başladı ve buraya gitti. O zaman önce bunu koydu, sonra bunu koydu. Gayet uygun. Kesinlikle daha iyisini bulamazsam cevap Adana. Tamam. Yeni Zelanda'da aşırı sıcak topraklarda yaşayabilen bitkilere rastlanılması jeotermal alanlardaki topraklarda genellikle pH değerinin aşırı olduğunu gösterir. Bak burada. Volkanik etkinlikten bahsetmemiş. Değil mi arkadaşım? Yani burada pH değerinden bahsetmemiş. Metal aşırı durumundan bahsetmemiş. Sadece pH aşırı. Metal oranlardaki toksik olabilecek kadar sıra dışı ölçüden bahsetmemiş. A varken ben niye bunu işaretleyeyim? Yeni Zelanda'da aşırı sıcak topraklarda yaşayabilen bitkilere rastlanması, araştırmacılar toprak yapısı ve ısısı üzerinde araştırma yapmak üzere harekete geçti. Kimse harekete geçmiyor. Jeotermal alanlardaki topraklarda genellikle bitki gelişimini etkilediği düşünülmesi, Yeni Zelanda'da araştırmalar yapılması sağlamıştır. Kimse araştırma falan yapmıyor. Yeni Zelanda'da volkanik etkinliğe sahip bir bölgede bitkilere rastlanmasının tek nedeni demiş, yukarıda tek nedeni budur dememiş ki, jeotermal alanlardaki toprakların verimli olmasıdır. Hayır, böyle bir şey toksikten, pH değerinden bahsetmiş. O zaman en iyi birleştirme Adana. Ben birleştirebilirken yukarıdaki unsurları en iyi alabileni de aşağıya ne yapmam lazım? Almam lazım. Evet. İkinci soru. Bu iki cümlede ifade edilenden anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir? Bakın.
Marmara Üniversitesi Çocuk Alerji İmmünoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Oğuzhan Özen'in yürütücülüğünde ABD Ulusal Sağlık Enstitüsü bünyesinde gerçekleştirilen bir araştırmada ağırlıklı olarak Türk kökenli ailelerde görülen yeni bir bağışıklık sistemi hastalığı tanımlanarak hastalığın genetik ve moleküler nedenleri ortaya konmaya çalıştı. Gerçek. Çoğunlukla Türk kökenli ailelerde görülen bir bağışıklık sistemi hastalığı tanımlanmış. Ve bunun genetik ve moleküler nedenleri ortaya konmuş. Güzel. Chapel adı verilen hastalık çocuklarda sindirim yolu rahatsızlıkları ve damar tıkanıklığıyla kendini gösteriyor. Bir hastalık var, Chapel. Bu sindirim yoluyla kendini gösteriyor. Damar tıkanıklığıyla kendini gösteriyor. Ve bu genellikle Türk kökenli ailelerde görülüyor. Birleştireceğim ya. Birleştireceğim. Ve bunların genetik ve moleküler nedenleri var. Ortaya konuyor. Tamam. Hadi bakalım. A. Sindirim yolu rahatsızlıklar ve damar tıkanıklığıyla kendini gösteren Chapel adı verilen hastalığı Türk kökenli ailelerin çocuklarında görülmesinin nedeni Türk çocuklarının bağışıklık sisteminin zayıf olmasıdır. Bak, bunun nedeni genetik ve molekülermiş. Ama burada bağışıklık sistemin zayıf olmasıdır demiş. Hayır, zaten bu bağışıklık sistemi hastalığı. Son bozdu. Bak, her şey güzel gibi geliyor ama bozdu. Sindirim yolu rahatsızlıkları, damar tıkanıklığıyla kendini gösteren Chapel adı verilen hastalığın harika, Türk kökenli ailelerin çocuklarında görülmesi genetik ve moleküler nedenlere bağlanmıştır. Evet, moleküler nedenler ortaya konmuştur. Daha iyisini bulamazsam cevap kesinlikle Bursa. Araştırmacılar Chapel hastası 11 çocuğun ve ailelerinin genlerini inceledi. Lan nereden çıktı 11 çocuk? Chapel hastalığında etkin protein olmaması yüzünden ne protein ya? Yukarıda protein falan demedi. Marmara Üniversitesi Çocuk Alerji İmmünoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Oğuzhan Özen'in öncülüğünde ABD Ulusal Sağlık Enstitüsü yani NIH bünyesinde gerçekleştirilen bir çalışmada bağışıklık sistem hastalıklarının ağırlıklı olarak Türk kökenli ailelerde görüldüğü araştırmaktadır. Bak arkadaşlar, bağışıklık sistemi hastalıkları genelde Türklerde görülüyor dememiş. Tamam mı? Evet, bir tane bağışıklık sistemi hastalığı denilmiş. Son bozdu. Bütün bağışıklık sistemi hastalıkları Türklerde görülüyor dememiş ki bir tane. O zaman en güzeli cevap Bursa. İşaretleyeceksin ve geçeceksin. Harika. Şimdi geldik. 3. TÜBİTAK Bilim Ödülü ülkemizde yaptığı çalışmalarla bilimin uluslararası düzeyde önemli katkıda bulunmuş hayattaki bilim insanlarına veriliyor. Bak, hayattaki kime veriliyor? Bilim insanlarına veriliyor. Tamam. TÜBİTAK Teşvik Ödülü ise, bak dikkat edin. Birisi TÜBİTAK Bilim Ödülü, birisi de TÜBİTAK ne ödülü? Teşvik Ödülü. Yaptığı çalışmalarla bilime gelecekte Uluslararası katkılarda bulunabilecek daha bulunmamış. Gelecekte bu katkılarda bulunabilecek niteliklere sahip olduğunu kanıtlamış. Ödülün verildiği yılın ilk gününde 40 yaşını geçmemiş hayattaki bilim insanlarına veriliyor. Demek ki bilim ödülü uluslararası alanda çalışma yapmış olanlara veriliyor. Arkadaşlar TÜBİTAK teşvik ödülü de ileride çalışma yapacağını kanıtlamış, İleride uluslararası çalışmalarla adını duyuracağını kanıtlamış, 40 yaşını geçmemiş bilim insanlarına veriliyor. Tamam, birleştirelim. A. TÜBİTAK Bilim Ödülü. Ülkemizde yaptığı çalışmalarla bilimin uluslararası düzeyde önemli katkılarda bulunmuş ve ödülün verildiği yılın ilk gününde 40 yaşını geçmemiş. Hayır. Bilim ödülü bütün çalışma yapmışlara veriliyor. Teşvik ödülü 40 yaşını geçmemişlere veriliyor. Hepsini bilim ödülüne bağlamış. Gitti. TÜBİTAK Teşvik Ödülü ülkemizde yaptığı çalışmalarla bilimin uluslararası düzeyde önemli katkılarda bulunmuş hayattaki bilim insanlarına verilirken TÜBİTAK Bilim Ödülü yaptığı çalışmalarla bilime gelecekte uluslararası düzeyde önemli katkılarda bulunabileceğini kanıtlamış ödülün verildiği yılın ilk gününde 40 yaşını geçmemiş yaşayan bilim insanlarına veriliyor. Buna çok kişi atlamıştır bile. Yalnız ters bak. Teşvik ödülü 40 yaşını geçmemişlere veriliyor. Bilim ödülü de çalışma yapmışlara veriliyor. Eğer ben bununla bunu yani bilim ödülüyle teşvik ödülünün yerini değiştirsem cuk diye oturacaktı. Ama şu an oturmuş bir yapısı vesaire yoktur arkadaşlar. Bu bozdu. Evet. TÜBİTAK ödülleri bilime gelecekte uluslararası düzeyde önemli katkılarda bulunabilecek niteliklere sahip olduğunu kanıtlamış. Ödülün verildiği yılın ilk gününde 40 yaşını geçmemiş hayattaki bilim insanlarına veriliyor. Bak TÜBİTAK ödülleri demiş. Yani bilim ödülü mü teşvik ödülü mü? Şu an sen teşvik ödülünden bahsetmişsin ama genel olarak TÜBİTAK ödüllerini yapmışsın. 40 yaşını geçmemişlere teşvik veriliyor ama sen bütün TÜBİTAK ödülleri demişsin. Olmadı. TÜBİTAK 40 yaşını geçmemiş hayattaki bilim insanlarına bilim ödülü ve teşvik ödülü verirken hayır. 40 yaşını geçmemişlere teşvik ödülünü veriyor. Bilim ödülünü vermiyor. Ortaya koydukları ve koyabilecekleri çalışmanı göz önünde bulunduruyor. Bu da gitti. Mecburen Edirne kaldı. Ülkemizde farklı kriterlere göre TÜBİTAK bilim ve teşvik ödülleri yaptığı çalışmalarla bakın hem bilim hem teşviği birleştirmiş. Değil mi? Evet, bilim önemli katkılarda bulunmuş hayattaki bilim insanlarına. Evet, katkıda bulunmuş. Gelecekte uluslararası düzeyde önemli katkılarda bulunabilecek niteliklere sahip 40 yaşını geçmemiş hayattaki bilim insanlarına veriliyor. Harika. TÜBİTAK bilim ödülü ve teşvik ödülünü birleştirmiş ve bunlar başarı sağlamış bilim adamları hayattaki ve gelecekte katkı sağlayacak 40 yaşını geçmemişler. Harika bir şekilde birleştirmiş. Cevap Edirne. Oldukça kaliteli bir soru yazmışım burada. Evet, 4.
Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş halini sormuş. Hadi bakalım. Geçtiğimiz ay iOS ve Steam platformları için çıkan 4D Toys adlı oyun 4 boyutlu matematik modellerini kurcalamanızı ve onlarla oynamanızı sağlıyor. İşin ilginç tarafı bu oyunun sanal gerçekliğe özel sürümü de mevcut. Çok güzel. Bizler elimize alıp evirip çevirdiğimiz 3 boyutlu oyuncaklarla, ulan niye elimize alıp evirip çeviriyoruz? Büyümüş olsak da bir sonraki nesil yeni teknolojiler eşliğinde 4. boyutla tanışacak gibi gözüküyor. Ya 4. boyut var da bizim 3 boyutlarla büyüdüğümüzü nereden çıkarttın? Gitti. Elinizde bir sanal gerçeklik seti varsa çevrenizi bu gerçeküstü oyuncaklarla doldurabilirsiniz. Yahu nereden biliyorsun arkadaşa gerçeküstü oyuncak oldu? Sanal eğitim seti hani iOS, 4D Toys, Steam platformları hiçbirini anmamış. Geçtiğimiz ay sanal gerçekliğe ait özel sürümü de mevcut olan, evet sanal gerçekliğe özel sürümü de mevcut olan, buraya kadar ne güzel yukarıyı verdim. iOS ve Steam platformları için çıkan 4D Toys adlı oyun 4 boyutlu matematik modelleriyle haşır neşir olmanızı sağlıyor. Evet, onlarla oynamanızı sağlıyor, haşır neşir olmanızı sağlıyor. Ufak bir birleştirme yapmış. Gayet güzel. Bu ikisini de kapsamış, daha iyisini bulamazsam C. iOS ve Steam platformları için çıkan 4D Toys adlı oyun 4 boyutlu matematik modelleri oynamaya olanaklı kılıyor. Ama sanal gerçekliğe özel sürümünü söylememişim. O yüzden birleştirme yok. Sanal gerçekliğe ait özel sürümünde mevcut olan 4D Toys adlı oyun 4 boyutlu matematik oyunlarını sağlayan tek oyun olarak öne çıkıyor. 1. iOS ve Steam platformlarından bahsetmemiş. Bir de tek oyun demiş. Hayda, tek oyun çok iddialı bir yapı. Burada tek oyun falan dememiş. O zaman ben ilk fikrim C'de yine birleştim. 5. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir? Sarı renk insan metabolizması üzerinde hızlandırıcı etki yapar. Odanızı parlak sarıya boyarsanız bebeklerin ağlamasına, erişkinlerin sinirlenmelerine yol açarsınız. Demek ki metabolizma hızlanınca bebekler ağlıyor, erişkinler sinirleniyor. Yaşanılan odaların sarı renk olması sarı gözü en çok yoran renk olduğu için daha az tercih ediliyor. Yormadan falan bahsetmemiş git. Yeni doğan bebeklerin sağlığı için sarı renkten uzak durulmalıdır. Hiç uzak duralım dememiş. Sarı renk metabolizmayı hızlandırdığı için tasarımcılar bu renkten uzak durmaktadır. Ya ne tasarımcısı, tasarımcı falan yok. Bebeklerin ağlaması yetişkinlerin sinirsel hallerini metabolizmayı hızlandıran sarı renge bağlayabiliriz. Harika. Bak. Arkadaşlar sarı renk metabolizmayı hızlandırıyor.
Ve metabolizma hızlandığı için de bebekler ağlıyor, erişkinler sinirleniyor. Harika. E'ye bile bakmadım. Bebeklerle yetişkinler sarı renge aynı fizyolojik tepkileri veriyor. Yo, farklı. Birisi ağlıyor, birisi sinirleniyor. Cevap o zaman Denizli olarak rahatlıkla ne yapacaktır arkadaşlar? Çıkacaktır. Evet. 6. Bu iki cümlede ifade edilenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hangisidir? Yıllardır dünyanın dört bir yanında yer alan teleskoplar, evrenin derinliklerinden gelen sinyalleri dinleyerek uzaylılardan gelebilecek sinyalleri takip ediyor. Bak, dünyanın dört bir tarafına teleskop koymuşuz. Sinyalleri dinliyoruz. Uzaylılardan gelebilecek sinyalleri takip ediyoruz. Tamam. Ama şöyle de bir sorun var. Acaba uzaylılar varsa ve bize sinyal gönderiyorlarsa bunları anlayıp çözebilecek yeteneğe sahip miyiz? Gerçekten varsa ve sinyal gönderebiliyorsa acaba çözebilecek yapıya sahip miyiz? Belki sahibiz, belki değiliz. Uzaylıların gönderdiği sinyalleri anlayabilecek, çözebilecek yeteneğe sahip olmadan demiş. Bilmiyorsun ki. Acaba sahip miyiz demiş. Belki de sahibiz. Yıllardır dünyanın dört bir yanında yer alan teleskoplar evrenin derinliklerden gelen sinyalleri dinleyerek uzaydan gelebilecek sinyalleri takip ediyor. Burada bir sıkıntı var. Niye sıkıntı var hocam? Ya kardeşim, bizim çözebilecek yeteneğe sahip olmadan demiş. Sahip değiliz mesajı vermiş. Ama yukarıda da acaba sahip miyiz demiş. Bu bir sorun ama çözümü yok. O yüzden Adana olmaz. Çok kuvvetli bir çeldirici. Uzayda canlı yaşamının olup olmadığı bilinmeden, bak ne güzel, bilmiyoruz bunları. Teleskoplar uzaydan gelen sinyalleri dinlemektedir. Üstelik bu sinyalleri algılayabilecek yeterliğe sahip olup olmadığımız bilinmiyor. Harika. Evet, bunu bilmiyoruz. O zaman bu olur. O zaman B kuvvetli. Yıllardır dünyanın dört bir yanında yer alan teleskopların evrenin derinliklerinden gelen sinyalleri dinleyerek uzaylardan gelebilecek sinyalleri takip ediyor olması boş uğraştır. Nereden biliyorum boş uğraş olduğunu? Böyle bir şey yok. Acaba uzaylılar tarafından, uzaylılar gerçekten varsa ve bize bir şekilde sinyal gönderiyorlarsa bunları anlayabilip çözebilecek yeteneğe sahip miyiz? Burada da bu sefer ilk paragrafı es geçmiş. O zaman birleştirme sayılmaz. Uzaylıların var olup olmadığı bilinmeden uzayda sinyal aramak heyecan verici olduğu kadar doğru mudur? Ne doğru ne heyecan verici, bundan bahsetmemiş. O zaman cevabımız Bursa kaldı. Evet, 7. Bu iki cümlede ifade edilenden anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir? Ülkemizde son 2 ay içinde gerçekleşen iki büyük deprem, Türkiye'nin dünyanın en etkin deprem kuşaklardan birinin üzerinde bulunduğunu bir kez daha hatırlattı. Demek daha önce hatırlatmış, bir kez daha hatırlattı. Türkiye'nin tarihte çok büyük depremlere tanık olduğunu düşünürsek aslında bu tür depremler çok da şaşırtıcı değil. Bakalım birleştirme var mı?
Türkiye'nin tarihte çok büyük depremlere tanık olmasının nedeniyle ülkemizde son 2 ayda gerçekleşen iki büyük deprem Türkiye'nin dünyanın en etkin deprem kuşaklarından birinin üzerinde olduğunu bize bir kez daha hatırlatması şaşırtıcı değil. Harika. İlk önce şurada 2 hakkında ikinci paragraf. Sonra şurada 1 vermiş. Şaşırtıcı değil dedi. 2'nin bir bölümünü vermiş. Bence harika bir birleştirme olmuş. Cevap arkadaşlar hiç düşünmeden ne olacak? Direkt olarak Adana. B'ye bakın. Türkiye'nin tarihinde çok büyük depremler meydana gelmesi deprem kuşaklarından birinin üzerinde bulunduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Tamam. Arkadaşlar yalnız burada çok büyük depremler olmasının şaşırtıcı olmaması hakkında bilgi vermemiş. Bak orayı es geçmiş, değil mi? Peki burada arkadaşlar dünyanın en etkin deprem kuşağından, en etkin deprem kuşaklardan birinin üzerinde olduğunu hatırlatmamış, değil mi? Deprem kuşaklardan birinin demiş. Ama yukarısı ne diyor? En etkin deprem kuşağı. Yani yukarıdan çok eksiği var. Gitti. Türkiye'nin dünyanın en etkin deprem kuşaklardan birinin üzerinde olması onun defalarca deprem yaşamasına neden olmuştur. Tamam. Evet. Tarihte çok büyük deprem yaşaması falan ikinci paragraftan hakkında bilgi vermemiş. Geçtiğimiz aylarda yaşanan depremlerde verilen kayıpları, ne kaybı ya? Kayıp falan dememiş. Pek çok doğal afet olduğu gibi diğer doğal afetlerden falan bahsetmemiş. Bu konuda da daha fazla bilginin daha fazla önem ve böylece daha az zarar, hiçbirinden bahsetmemiş. Gitti. Türkiye'nin tarihte çok büyük depremlere tanık olması deprem bölgeleri haritalarının yeni bilgiler, yöntemler, veriler ışığında geçmişte olduğu gibi gelecekte de zamanla değişeceğini, ne haritası, ne yöntemi, ne verisi yoktur. O zaman doğru cevap koşulsuz şartsız A'dır. Evet. Hadi bakalım. 8. 20. yüzyıla yön veren Alman matematikçi Hilbert, matematiği bırakıp şair olan öğrencisi hakkında isabet olmuş. Onda matematikçi olacak hayal gücü yoktu der. Demek ki şaire ne demiş? Hayal gücü yoktu demiş. Yani bu ne demek? Hayal gücü Hilbert matematik için önemlidir demiş. Tamam. Weierstrass ise matematik ve şiir ilişkisi hakkında daha gerçekçidir. O gerçekçiymiş. İçinde biraz şairlik olmayan kişiden matematikçi olmaz der. Yani şairlik ile matematikçi arasında gerçekçi bilgi vardır demiş. Tamam. Şiirde olduğu gibi matematikte de mükemmele hiçbir zaman ulaşılamaz. Böyle bir şey dememiş. Mükemmele ulaşmak yok. Gitti. Weierstrass matematik ile şiir hakkında bir ilişki görmezken aksine, yani şair ile matematikçi arasında gördüğü için şiirle matematik arasında bir ilişki görüyor. Hilbert tam tersini düşünür. Hayır. Tam tersi. Weierstrass ilişki görüyor, Hilbert görmüyor.
Şiirde matematik gibi içinde biraz hayal gücü barındırmak zorundadır. Arkadaşlar bu Hilbert'in görüşüyle tamamen ama şiirde matematikte ikisini de zaten burada söylememiş. Ve bu birazcık da arkadaşlar yukarıyı tam birleştirmemiş. Ama yine de işaret koyarsın, daha iyisini bulup bulmayacağına bakarsın. Matematikçiler arasında matematik tanımı ya ne tanımı matematiğin ya? Alman matematikçi Hilbert matematiği hayal gücüne bağlarken, evet Hilbert matematiği hayal gücüne bağlamış, çok güzel. Vateras ise matematik ve şiir ilişkisi hakkında daha gerçekçidir. Gerçekçi şiir harika. Ne güzel birleştirmiş. Dolayısıyla Ceyhan o zaman elenir. En kuvvetli birleştirme Edirne olduğu için Edirne işaretlenir. Bakalım. 9. Bilim insanları uzun zamandır enerji elde etmek için etkili ve çevreci alternatifler arıyor. Bu amaçla yapılan araştırmalardan biri de sahip olduğumuz teknolojileri, yani şu an bulunan teknolojileri ışık hasadını çok başarılı bir şekilde gerçekleştiren canlıların doğal teknolojiyle birleştirmek. Yani sahip olduklarımızı doğalla birleştireceğiz. Şimdi enerji elde etmek için çevreci alternatifler arıyoruz ve bu yüzden sahip olduğumuzu doğalla birleştireceğiz. Bakın. Bilim insanları etkili ve çevreci enerji elde etmek için sahip olduğumuz, bak etmek için, değil mi? Çevreci enerji elde etmek için bu birinci paragrafı kapsadı. Sahip olduğumuz teknolojileri yapay olmayan doğal teknolojilerle bir araya getirmek istiyor. Bu da iki. Harika. Ne güzel birleştirmiş. Adana. Bilim insanları alternatif enerjiler elde etmek amacıyla birçok alanda çeşitli çalışmalar yapıyor. Hani çeşitli çalışmalar? Bir tane çalışma vermiş. Birçok alan. Hangi alan? Yok. Sahip olduğumuz teknolojileri ışık hasadını çok başarılı bir şekilde gerçekleştiren canlıların doğal teknolojilerle birleştirirsek enerji verimi elde etmiş oluruz. Ama burada da enerji elde etmek için çevreci alternatif demişti. Burada çevrecilik yok. Elendi. Enerji üretimi elde etmek için sahip olduğumuz teknolojiyi çok daha etkili kullanmalıyız. Hayır. Doğal teknolojiyle birleştireceğiz. Bu da gitti. Işık hasadını çok başarılı bir şekilde gerçekleştiren canlıların doğal teknolojilerinden yeterince yararlanmadığımız için enerji kaybı yaşıyoruz. Lan ne enerji kaybı? Böyle bir şey dememiş. Adana'dır. Bakalım. Bu iki cümlede ifade edilenler anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali sorulmuş. Evet. Nokera'nın araştırmaları temiz enerji elde etmek için hayli ilgi çekici olmasına rağmen, evet, insanlığın beklediği enerji devrimi için yeterli değildi. Nokera ilgi çekici ama yeterli değil çalışmalar. Bunun başlıca sebebi hidrojenden elektrik üretiminin az bulunan metal katalizörler yoluyla gerçekleştirebilmesi ve pahalı olması. Nekora temiz enerji elde etmek için güzel şeyler yapmış fakat bu bir devrim değil. Çünkü hidrojenden elektrik üretimi az bulunan metaller yoluyla gerçekleştirebiliyor ve pahalı. Hidrojenden Elektrik üretiminin az bulunan metal katalizörler yoluyla gerçekleştirebilmesi ve pahalı olmasının nedeni bilinmemektedir. Nedeni bilinmiyor diye bir şey dememiş ki bize. Yani hem burada Nokera falan, hani burada arkadaşlar Nokera'nın yaptığı temiz enerji elde etmekten falan bahsetmemiş ki. Gitti. Nokera'nın araştırmaları temiz elde etmek için, enerji elde etmek için hayli ilgi çekici olmasına rağmen insanlığın beklediği enerji devrimi ihtiyacını karşılayamıyor. Ama sebebini vermemiş ki. Sadece biri vermiş. İkinci nerede? Hani pahalı olması hem az bulunması yok. Nokera'nın araştırmaları hidrojenden elektrik üretiminin az bulunan metal katalizörler yoluyla gerçekleştirebilmesi ve pahalı olması nedeniyle yarım kaldı. Yarım kalmadı ki. Yarım kaldı dememiş. Sadece enerji devrimi için yeterli değil demiş. Bu da gitti. Hidrojenden elektrik üretiminin az bulunan metal katalizörler yoluyla gerçekleştirebilmesi ve pahalı olması nedeniyle Nekora'nın araştırmaları yetersiz kalmıştır. Şimdi arkadaşlar yetersiz kalmıştır demiş ya. Niye yetersiz kalmıştır? Enerji devrimi ve yenilik için yetersiz kalmış. Yani bir bölüm aslında eksik burada. Değil mi? Evet. O zaman buna bir atalım. Belki daha iyisini bulur. Temiz enerji elde etmek. Bak D'de temiz enerji elde etmekten bahsetmemişti. Bu birinci paragraf. Bazı çalışmaların yetersiz olmasında, evet bazı çalışmaların, Nokera'nın çalışmaları güzel. Pahalılık ve az bulunan madenler etkili olmaktadır. Evet. Niye bunlar yetersiz kalmış? Pahalılık ve az bulunan madenler, bu da ikinci paragraf. Harika. O zaman yukarıyı D mi güzel, E mi güzel? Tabii ki E güzel. D temiz enerjiden kaybediyor. Yani burada temiz enerji elde etmek için dediğin zaman amacı ortadan kaldırmış oluyorsun. Harika bir soru, D ile E arasında bırakacak ama sizi E işaret etmesi gereken kaliteli bir soru olarak karşımıza çıkıyor. 11. Çoğu yazar ve okuyucuya göre Tutunamayanlar modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biridir. Tutunamayanlar kullanılan dil ve anlatım şekli itibariyle edebiyatımızda bir devrim olarak kabul edilmektedir. Tamam. Tutunamayanlar modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerden biri olmasının nedeni, tamam, şurada tam birleştireceğim ya ben. Birleştirme yaparsam en önemli eserlerinden biri birinci paragraf. Dil ve anlatım olarak ortaya koyduğu yeniliktir. Devrimle de yenilik benzişir ikinci. Gençler Adana. Bitti. Tutunamayanlar dil anlatım yönünden Türk Edebiyatı'nın en önemli eserleri arasında gösterilmektedir. Tamam. Şimdi bir, devrimden bahsetmemiş. Yani devrim ve yenilik kavramlarından bahsetmemiş. Değil mi? Evet. Hem Türk Edebiyatı demiş. Burada da yukarıda modern Türk Edebiyatı demiş de yarım kalmış. B gitti. Tutunamayanların edebiyatta bir devrim olarak kabul edebilmesinin nedeni dil anlatım şekli itibariyle mükemmel olmasıdır. Devrim dedi bize. Mükemmeli nereden uydurdu? Gitti. Hem modern Türk Edebiyatı'nın en önemlisinden falan dememiş.
Çoğu yazar okuyucuya göre tutunamayanlar edebiyatta bir devrim olarak kabul edilmektedir. Ya kardeşim, çoğu yazar okuyucuyu nereden çıkarttı? Hem bu sadece ikinci paragraf, birinci paragraf modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eseri olduğunu söylememiş. Evet. Çoğu yazar okuyucuya göre dil anlatım şekli itibariyle modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eseridir. Kim? Tutunamayanı bile söylememiş. Gitti. O zaman cevabımız direkt olarak A'dır. Evet. Güzel ve kaliteli bir test. Hazırladığım soruları gerçekten çok sevdim. Asıl soru bankası çözmeye şimdi başlıyorsunuz. Görüşmek üzere.